Beni çekme, sigara var. Şunun önünde benim videomu çek. Kapatma videoyu. Aha.
Kapatayım.
Videomu çek, yok. İneceğim, videomu çek. Bir şey olmaz.
Ben inmeme gerek var mı?
Yazı yaylalara çıkmak, köyde kaldı, köyde kaldı. Tezeyle ocak yakmak, köyde kaldı, köyde kaldı.
Hepinize köyden selamlar.
Tezeyle ocak yakmak, köyde kaldı, köyde kaldı. Köyde kaldı, köyde kaldı. Köyde kaldı, köyde kaldı.
Fotoğraf çekeceğiz burada.
Anam babam köyde kaldı.
Dönüşü.
Çekiyorsun değil mi?
Evet.
Kapatma. Aha. Gel buraya. Buradan çek buradan.
Arabaya ot aşırmak, sobada çayı taşırmak, misafire gaz pişirmek, köyde kaldı, köyde kaldı.
Gel de çek. Köyde kaldı, köyde
Misafire gaz pişirmek, hani nerede köyde kaldı.
mezarlık. Çek. Ha, köy mezarlığı. Ver bana.
Hı.
Aha. Köy mezarlığı. Geleceğiz burayı da ziyarete. Önce gidek dedemleri görek. Aha. Dur bakayım rahmetli Rebi nenenin mezarı görünüyor mu? Aa vallahi orada. Buradan giriyoruz Sibel. Sarı dedem mezarını da gidek görek. Heh. Ali dedemin evi de bak ha bura. Buraları da çek ha buralar, ha buralar gaz.
Çekiyorum ya.
Ee.
Aa, gazlara bak.
Ha, Ali dedemin evi. Çek çek şuranın girişini çek.
Anamın
Dışarıdalar mı? Kim ki?
Çek çek Ali dedem, Ali dedem.
Furkan girme.
Ee,
Kapatayım.
şey, dur görek onlar da ondan sonra.
Durma. Ha.
<laughs>